Ben Timur Tanyer.
Ben Yusuf Ulufer.
Üç Boyutlu Dünya programında yeniden birlikteyiz. Evet, geçen bölümlerde yine her zaman olduğu gibi tarihçeden bahsettik. Ee, özellikle sinemanın, üç boyutlu sinemanın başlangıcından bahsettik. Tabii ki e, ilk defa bunu yapmak için bir kameranın var olması gerekiyordu. İlk üç boyutlu kameranın e, oluşumundan e, ve William Presgrave'nin bin sekiz yüz doksanlarda ilk kamerasını yapmasından söz etmiştik. Yine çok kısa bir e, bu bilgilerle e, ilerlemek istiyorum çünkü tarihçesi önemli. E, sinemaya hangi adımlar atılarak üç boyutlu stereoskopik çalışmalar girmiş, hangi denemeler yapılmış, bunlardan biraz birlikte söz edelim istiyorum.
Tabii ki.
Evet, şimdi daha önce baktığımızda geliştirmiş olduğu William Presgrave'nin kendi kamerasını görmüştük. Evet, burada ekranda gördüğümüz gibi ortada kendisini görüyoruz. Aslında kameraman olarak da e, kamerayı da kendisi kullanıyor. E, çift objektifli, sol göz için ayrı, sağ göz için ayrı iki farklı şeritte kayıt yapan, çift şeritli kayıt yapan ve bunu sonrasında anaglif gözlüklerle üç boyutlu izlediğimiz ilk e, sinema kayıtlarını Fre-, e, William Presgrave'nin yaptığını bin sekiz yüz doksanlarda söylemiştik. Zaten yirmi dokuz Kasım bin sekiz yüz doksan üçte de e, bu kameranın patentini almış. Bundan da bahsettik ve yine e, bu nadide <laughs> e, buluşu resimlerini incelemiştik. İç kısımda iki farklı rol hareket ediyor ve elle çevriliyor bildiğimiz gibi. E, yine ilkel bir sistem ama ilk olduğu için bizim açımızdan önemli demiştik. Ve sonrasında Lumiere kardeşlerin de aynı denemeyi bin sekiz yüz doksan beşte hatırlarsam e, trenin gara girişini yayınlamışlardı. Paralı gösterim olarak sinema o zaman başlamıştı. Aynı yere kamerayı koyup evet üç boyutlu olarak üç boyutlu sinemayı da yine Lumiere kardeşlerin başlatması e, nasip oldu diyelim.
Üç boyutlu <laughs> sinemayı da yine aynı insanlara nasip oldu.
Yani her iki almanakta da baktığımızda sinemanın başlangıcına gerek normal sinema filmleri gerek üç boyutlu sinema filmleri iki almanakta Lumiere kardeşlerle birlikte başlamakta. bin dokuz yüz üç tarihinde orada çekimi yapmışlar. Sonrasında yine kayıtlarda görüyoruz bin dokuz yüz dört yılı Mart ayında Fransız Bilimler Akademisi'nde bu çalışmanın sunumunu yapıyorlar ve üç boyutlu anaglif gözlüklerle trenin gara girişini izletmişler. Herhalde bu sefer daha çok korkmuşlardır insanlar.
Sanıyorum öyle olması lazım.
<laughs> Tren öne doğru çıkmışsa.
Çünkü e, aynı zamanda paralaks bir etki olduğu için bu yani e, nesne e, eskisinden de daha yakından <laughs> gelmiş oluyor.
Evet. <laughs> Gelmiş olabilir kesinlikle, evet.
Evet, o yüzden daha da korkmuşlardır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Onların bu çalışmasından sonra baktığımızda karşımıza aslında yine çok ünlü bir Amerikalı yönetmen Edwin Stanton Porter çıkıyor. Stanton Porter'ın sinema tarihindeki önemi çok ayrı çünkü e, Porter zamanında e, yapılan filmler daha ziyade hani basit bir şekilde bir çocuğun eline kamera vermişiz gibi onu çekip peş peşe eklemelerinden oluşuyordu. Yani bir sinema kurgusu dili henüz yoktu. Lumiere kardeşlerden sonra gerçi e, Méliès'in sinemayı başlattığını biliyoruz ama Méliès bir tiyatrocu olduğu için e, sinema ekranı sabit bir tiyatro sahnesinden öteye geçmedi. Yani e, çok güzel sihirli e, efektler yaptı, çok harika kostümler ve sahnelerle bize çok güzel filmler oluşturdu ama sinema rejisine e, Méliès'le geçmedik. Kiminle geçtik? Porter'la geçtik. Çünkü ilk defa e, Trenin Gara Girişi filmiyle bin dokuz yüz üç tarihinde şöyle bir hikayeyi filmle anlatayım diyor. Yani çok güzel bir e, yere taşıyor aslında Porter. Çünkü elinde bir senaryo var. E, soyguncular gelip bir tren istasyonunu basıp e, trendeki paraları çalacaklar. Yani bir kovboy filmi aslında bu. E, bunu bin dokuz yüz üçte gerçekleştirdiğinde ilk defa Porter farklı ölçekler kullanmış. Yani e, her zaman alışık olduğumuz o e, geniş planda bir tiyatro sahnesini izlediğimiz çerçeveden izleyiciyi kurtarmış. E, bu sefer izleyicinin gözü gibi olmuş kamera, nesnel kullanıma geçmiş ve e, ilk defa e, görüyoruz ki Porter sinema kurgusunu başlatan kişi olmuş. Farklı ölçeklerle ve kurguyu da o anlamda sinema kurgusunu da başlatan kişi olmuş. Yine Porter üç boyutlu sinemada da karşımıza çıkıyor. Ne zaman? bin dokuz yüz on beş tarihinde Niagara Falls, yani Niagara Şelalelerini gidip çekmiş. Tabii burada bir e, senaryo yok, bir hikaye anlatan bir film değil ama yine teknik deneme anlamında e, önemli çünkü üç, o da üç boyutlu e, çekim için stereoskopik kamerayı alıp e, buraya gittiğini, Niagara Falls'ı stereoskopik kamerayla çektiğini ve anaglif gözlüklerle bin dokuz yüz on beşte izlediğini, yani bir deneme çekimleri yaptığından haberdarız.
Önemli bir yapım.
Bu sinema tarihi anlamında yine Porter'ın bunu yaptığını bilmemiz önemli. Sonrasında ise ilk üç boyutlu sinema filminden bahsetmemiz lazım. Bu da önemli çünkü bin dokuz yüz yirmilere kadar hep artık kısa film var. Yani kısa kısa filmler yapılıyor, hikayeli şeyler, bir sürü film çekiliyor. Binlerce film geliyor ve çok hızlı bir gelişim kayд-, kaydediyor sinema, e, sektörü diyelim. Çünkü filmler küçük küçük yapıldığı halde e, özellikle Fransa'da başlamıştı bu olay, Paris'te. E, hızla dünyaya yayılıyor. İngilizler çekiyor film, Amerika'ya geçiyoruz. Amerika'da zaten e, Edison'un başlattığını biliyoruz.
seksenli yıllarda biraz ileri sıçradım ama seksenli yıllarda Jaws üç önemli bir yapımdı.
Evet.
Yine Steven Spielberg'ün e, filmiydi o da.
Evet. Kesinlikle.
Devam filmlerinden önemli bir yapımdı o.
Çok büyük izleyici çekmişti hatırlıyorum ben.
Evet.
Yani sinemalarda kuyruklar oluşan e, ender filmlerden, geçmişe ait önemli filmlerden biriydi.
Evet. Ben de sinemada izleme fırsatı bulmuştum.
E, bin dokuz yüz yirmiye kadar aslında ciddi bir üç boyutlu stereoskopik film yok. Yani ilk defa bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Power of the Love, Aşkın Gücü filmi çekilmiş. E, yönetmeni Robert F. Elder, e, Harry K. Farrell da e, yapımcısı. E, Robert Elder'in yine kendi kamerasıyla kendi fotoğrafını görüyoruz. Bu hem kamerayı kullanıyor hem filmi çeken hem de yöneten kişi aslında. E, böyle bir film gerçekleşmiş ama günümüzde bir kopyası kalmamış. Çünkü yine bir yangın çıkıyor. E, şirketin bütün filmleri, arşivi yandığı için günümüzde sadece şu an ekranda göreceğimiz tek bir kare şu fotoğraf, anaglif fotoğraf ki buna yine yanımda da getirmiştim ben örnek görebilmemiz için. Anaglif gözlükler. Evet. Bununla takıp baktığımızda e, derinlik algısını gerçekten algılıyoruz. Yani iki adam önde ve arkaya doğru e, farklı katmanlarda bir derinlik algısı oluşturuyor. Tabii ki o zaman da izleyiciler sinemaya gittiklerinde, sinemada bu filmi izlediklerinde benim şu an taktığım gibi bir e, anaglif karton gözlük taktılar. E, onunla üç boyutlu olarak bu filmi izlemeyi başardılar. Sene hakikaten çok eski, bin dokuz yüz yirmi iki, yani söyleyince şaka gibi geliyor. Çünkü sinema sektörü daha çok yeni. E, bu süreç gelişirken stereoskopik film bu tarihlerde yapılmış olması gerçekten heyecan verici. Evet. E, sonrasına baktığımızda e, yine ilk sinema filminden sonra çalışmalar devam etmiş. Yine bin dokuz yüz yirmili yıllardayız halen ama İngiltere'de William Van Doren Kelley'in Kelley filmleri dediğimiz üç boyutlu deneme filmleri söz konusu. Aynı e, Green'in yaptığı gibi o da İngiltere'de e, kamerasını alıp e, çıkıp parklarda çekimler yapmış. İngiltere'de belirli binaları, e, halkın işte çoğunlukla gezdiği ya da bildiği yerler diyelim. Buraları çekip üç boyutlu olarak göstermeyi başarmış. Yine tarih bin dokuz yüz yirmi iki. E, bu filmler de aslında e, kısa bir süre bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üçte New York'ta da gösterilmiş. New York'ta gösterimlerinin yapıldığını biliyoruz. Rivoli Theater'da e, üç boyutlu filmlerin e, gösterimi yapılmış. Yine bu İngiliz e, deney, deneyim diyoruz aslında, Doren Kelley'in üç boyutlu sinemayı deneyimlediği çalışmalar. Çünkü uzun metraj film değiller, yine sadece deneme olarak geçmiş. Ama karşımıza e, tarihçeden bahsedince yine enteresan bir buluş çıkıyor üç boyutlu görüntüleme teknolojilerinde. O da Telewiev sistem. E, Telewiev sistem yine Amerika'da bir e, mühendis Loren Hammond, ki Hammond Orgları diye bir marka var, Org markası. Hammond orglarını üretip satan e, bir mühendis e, yine asker kökenli bir arkadaşıyla birlikte e, heves ediyorlar. Yani üç boyutlu sinemaya heves ediyorlar ve kendileri bir kamera geliştirmeye, bir sistem geliştirmeye çabalıyorlar. Ve gerçekten hem zamanları hem de paraları olduğu için diyelim, e, Telewiev sistem diye bir sistem geliştiriyorlar bin dokuz yüz yirmilerin başlarında. bin dokuz yüz yirmi ikiden e, yirmi üçün sonlarına kadar üç dört tane film çektiklerini biliyoruz bu Telewiev sistemle. Ve yine e, Radyo Mania bin dokuz yüz yirmi iki, Marslı Adam e, gibi filmler.
E, New York'ta bir tiyatroda, e, Selwyn Theater'da, Selwyn Theater'da bir yer kiralayıp salon kurduklarını ve kendi özel sistemleriyle bu filmlerini çekip gösterdiklerini biliyoruz. Telewiev sistem. Fakat tabii sistem çok pahalıya mal olduğu için, yani o dönemde böyle bir sistemi kurup, salonu kurup, çünkü sadece çekmek için yeterli değil. Sistem hani çift objektifle çekimi yaptık ama gösterimde de bir özel e, sistem gerekiyor. İzleyicilerin izleyebilmesi için hepsine bir gözlük belli bir mesafeden açıdan izletmek ve özel perde gerektiriyor. Onlar Telewiev sistem adı altında tüm bunu e, yapmışlar. Telewiev sistemi kurmuşlar ama yaklaşık beş milyon dolar gibi yüksek, pahalı bir meblağ mal olduğu için bu sistem yaygınlaşamamış ve sona ermiş. Tabii ki e, sinema tarihine baktığımızda yine e, Telewiev sistemde üç dört tane filmin e, Selwyn Theater'da New York'ta bin dokuz yüz yirmi iki ve bin dokuz yüz yirmi üçün sonlarında gösterildiğini biliyoruz ama yaygınlaşamadan e, sona ermiş ve e, unutulmuş bir sistem.
Evet.
Yine ekranda Hammond'un yapmış olduğu Telewiev sistemin patent başvurusu. bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekiz e, bu sistemin patentini de almışlar. Yaygınlaşamasa da yine patenti kendilerine ait olarak e, kayıtlarda görüyoruz bu çizimle. Yani yine baktığımızda koltukların yanlarında özel gözlük var. Özel gözlükle yüzlerine tutup perdedeki özel perdedeki özel görüntüyü üç boyutlu olarak izleyebilmişler ama anaglif sistemden farklı bir şey bu. Yine senin bahsettiğin paralaks sisteme benzeyen bir şey. İki farklı objektiften çekim yapıldıktan sonra sinemada da iki farklı noktadan projeksiyon yapılıyor. Yani biri sol arkadan, biri sağ arkadan özel bir perdeye projeksiyon yapılıyor. Sadece o gözlüğü tuttuğunuzda üç boyutlu olarak izleyebiliyorsunuz e, Telewiev sistemde. Arkasından e, Eugène Yves sahneye çıkıyor. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi beş arasında yine Plastikon denen kısa filmler çektiğini biliyoruz. Özel sinema antlaşmaları yapıyorlar. Komedi filmleri daha çok e, ağırlık olarak. Kısa kısa üç boyutlu stereoskopik çekimlerle komedi filmleri çektiklerini biliyoruz. Pathé filmcilikle anlaşma yapmışlar ve e, bu filmleri, evet Fransız.
Pathé Fransız ve çok e, sinema sinemayı hala ayakta tutan bir firma.
Fakat Pathé filmin, evet, e, çok da ilginç Pathé filmin hikayesi aslında. Çekirdekten yetişme bir e, sinemacı Charles Pathé. E, Pathé önce asistanlık olarak başlıyor, ışıkçılık yapıyor, kamera asistanlığı yapıyor. Sinemada e, çekirdekten yetişme bir insan ve bir süre sonra kendi kamerasını alıp kendi şirketini kurup, Pathé filmciliği kurup kendi filmlerini çekip dağıtmaya başlıyor. Fakat Pathé'nin şu farklılığı ve e, ayrıcalığı var.
Charles Pathé dünyada o ana kadar yapılmamış bir şeyi fark ediyor ki dağıtım ağı yok.
Evet.
Dünyada ilk defa bir e, dağıtım ağı kurup sinemaları dünyanın tüm başkentlerine yaymayı Pathé filmcilik akıl etmiş ve başarmış. Bu yüzden de e, Charles Pathé müthiş bir e, tröst kurmuş, çok zenginleşmiş sinema sektöründen. Sadece bin dokuz yüzlerin başından, yani bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz beşte başlayıp e, Birinci Dünya Savaşı'na kadar müthiş bir zenginliğe kavuştuğunu biliyoruz. Çünkü İstanbul, Londra, Paris, Tokyo, New York, dünyanın Sydney, bütün başkentlerinde Pathé Filmcilik büro açıyor ve elde ettiği filmleri, kopyalarını oraya gönderip müthiş bir e, sirkülasyon yaratıp para kazanıyor. Artı ilk defa Birinci Dünya Savaşı çıktığı zaman da savaş haberciliğini başlatmış. Yani e, cephelere kamera ve, kamera ve muhabir gönderiyor. İlk defa gerçekten canlı olarak savaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Pathé Filmcilik sayesinde görüntüleniyor ve sinemalarda film arasında haber belgeseli olarak izletilmiş. Pathé Filmciliğin ve Pathé'nin böyle bir e, ayrıcalığı da var diyebiliriz. Fakat sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda e, piyasadan çekiliyor Pathé, e, sinema şirketinin tamamını Kodak filme satıyor. Aslında bu şunu da tetiklemiş bir yandan, e, Avrupa'daki sinema hakimiyeti bir anda e, Hollywood'a geçmiş bulunuyor. Pathé Filmcilik Kodak'a satıldığı için zaten bin dokuz yüz yirmilerden itibaren artık Hollywood kuruldu. E, sıcak bir iklim, iklim olduğu için Kaliforniya'yı seçtiler. Orada Hollywood kurulduğu için de ve Pathé Filmcilik de artık Amerika'ya geçtiği için e, dünyaya hakim olan e, sinema sektörü Hollywood oluyor e, Pathé'den sonra. Evet, dilersen e, yine tarihçiyi burada keselim.
Evet.
Senin e, modellemeye devam ettiğin Blender üzerindeki çalışmalarımıza dönelim. E, bugün e, izleyicilerimize ve meraklı gençlerimize özellikle neyi e, yapacağımızı gösterelim.
Şöyle gösterelim.
Evet, bu bir kitap, e, kitap cildi aslında.
Şu an.
Bir kitabın e, nasıl modellendiğini yine göstereceğiz. Kenarları var, bakın iç, iç bükey kısımları var. Bunu nasıl detaylandırdık ve nasıl oluşturduk? Şimdi Blender işine senden alalım.
Evet tabii. Yine Blender'ımızı açtık ve ekranımıza Shift A tuşuyla bu sefer bir plane çağırıyorum. yedi tuşuna bastım ve üst açıdan ortografik olarak görüyorum nesnemizi. Yine simetrik bir nesne olacak. Şöyle ikiye, evet şimdi bölelim.
İki ana yüzeyimiz oluyor tabii ki kapaklar. Alt kapak ve üst kapak.
Evet.
Sonrasında bunu derinliğini arttırıp sayfa kalınlıklarını ekleyeceğiz.
Evet.
X'e basıyorum ve yüzeyleri sildim. Tek bir taraftaki yüzeyi sildim. Ve ne yapıyoruz? Yine buradan mirror vereceğim. Evet. yediye basıyorum. üçe basıyorum önce. Şöyle yapalım. Yüzeyleri seçiyorum tekrar ve rotate edeceğim şimdi şöyle. Şu şekilde rotate ediyorum. G ve Z tuşuna basıp yukarı aldım. Tekrar rotate ediyorum. Bu süre olarak daha kısa sürecek aslında. Çok basit bir form olduğu için. Belki ikinci bir modeli yapma fırsatımız olabilir.
Tabii yeni bir şeye geçebiliriz. Objeye.
Çünkü çok gerçekten e, basit bir nesnemiz var. Hızlı çözebileceğimiz. Tabii sizin süreniz biraz daha programa aşina olmanızla ilgili bir durum var. Orada biraz siz daha yavaş davranabilirsiniz. Bu, emin olun herkes için bu böyle. Çünkü programa alışma süresi var belli bir dönem. Sonrasında yavaş yavaş hızla ilerlersiniz. Scale ve Y tuşuna basıyorum. Birazcık daha bunu manipüle ettim. Şimdi sırt kısmı birazcık daha e, oval geliyor. A A tuşuna bastım. Wireframe moda geliyorum tekrar. B ile tam ortadaki vertexleri seçeceğim. Edit moda geliyorum önce. Tekrar A A yaptım. Nesneleri, nesneyi şöyle, bir dakika, şöyle seçelim. G ve Z'ye basıyorum. Wireframe moddayken yapmam gerekiyor ama bunu. Buna dikkat ediyoruz. G ve G ve Z. Sırt kısmı bitmek üzere.
Solid olarak görelim nesnemizi ve buna şimdi şöyle bir yumuşatma vereceğim. Ve subdivision vermem gerekiyor burada. Subdivision. Şu kenarları yine loop cut'la daha elverişli hale getirmemiz lazım. Kontrol R tuşuna basıp yine şöyle, evet, güzel. Buradaki yüzeyleri ne yapıyoruz? Birazcık daha manipüle ediyoruz. E tuşuna bastım. Şöyle, evet, daha iyi. Subdivision kalitesini arttıralım burada.
Evet, yüzey poligon sayısını arttırmayı daha önce e, seyircilerimiz sormuşlardı.
Evet.
E, şu an yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. Hatırlatmak istedim ben de. Yüzey poligon sayısını arttırarak yüzey kalitesini de arttırmış oluyoruz.
Solidify. Birazdan bitmiş olacak. İçindeki şeyleri yapacağız. Fasikülleri yapacağız.
Evet.
Shift A diyorum. Mesh. Yine küp nesnesine ihtiyacım var. S ile şöyle küçültüyorum. S tuşuna basarak. S ve Z ile yine boyutunu ayarlıyorum. yediye bastım. S ve Y tuşuna basarak tekrar boyutlandırıyorum. X'e bastım. üçe basıyorum ve G ve Z ile yukarı doğru taşıdım. Evet. Sadece bir tanesini bir fasikülü yaptıktan sonra diğerlerini array komutuyla ne yapıyoruz? Çoğaltıyoruz.
Evet, objeleri çoğaltmaktan yine daha önceki sorularımız içerisinde geçmişti. Objeleri çoğaltma işlemleri array nasıl yapılır diye sorulmuştu. Şu anda yine aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Evet, yani aslında bütün nesnelere bakıldığında bu işlemler e, temel araçlar arkadaşlar. Temel araçları kullanmayı bildiğiniz zaman her tür nesneyi yapmanız mümkün.
Çok daha hızlanıp daha kolaylıkla yeni nesneler üretmemiz mümkün olacaktır. Alıştıktan sonra tabii ki.
Tabii ki. Şimdi G ve Y ile şöyle taşıyalım. G ve X ile taşıyalım. Sonra array ile çoğaltacağız ve nesnemiz bitmiş olacak. Array diyoruz şurada. Geriye doğru şöyle. Evet. Array ile çoğaltıyorum. Biraz taşıyalım şöyle. üç.
Dilersen ben o arada yine kutsal kitaptan, e, kitap deyince aklımıza aslında ilk gelen şey kutsal kitap gerçekten de.
Evet. Bahsedebilirsin. Evet. Evet. Evet.
Kutsal kitaptan e, kitapla ilgili bir bölüm okumak istiyorum. Kutsal kitabın kendisiyle ilgili önemli bir bölüm okumak istiyorum. Kutsal yasayı ya da peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil, tamamlamaya geldim. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden, kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Bu nedenle bu buyrukların en küçüğünden birini kim çiğner ve başkalarına öyle öğretirse, göklerin egemenliğinde en küçük sayılacak. Ama buyrukları kim yerine getirir ve başkalarına öğretirse göklerin egemenliğinde büyük sayılacak. Yani burada gerçekten e, kutsal kitabı Tanrı nasıl koruyacağını aslında bize söylüyor. Kitabı ben yazdım ve kitabın dışına çıkmadım. E, kitabı değiştirmeye de karşı olduğundan bahsediyor. Tek bir harfi, tek bir noktası bile yok olmayacak. Buyrukları kim değiştirirse e, yine göklerin egemenliğine alınmayacak, en küçük sayılacak diye özellikle belirtmiş. Yani kutsal kitabın e, Tanrı tarafından e, korunduğunun da bize işareti aslında. Her zaman tartışma söz konusu olabiliyor. Kitap değişti mi, oynandı mı? Tanrı kendi yazdığı, kendi yarattığı kitabı elbette ki koruyabilecek güçtedir. Biz de buna iman ediyoruz. Şimdi yine senin kitap modeline dönelim. Sanırım sonlandırmak üzeresin.
Evet.
Son aşamaları, son editlemeleri kaldı. Ee, fine tune dediğimiz bir ince ayar gerekiyor. Evet. Nesnemiz bitmiş durumda.
Evet, harika. Yine zannediyorum ki ekranları başlarında izleyicilerimiz seninle birlikte yapmaya çalıştılar. Ee, sayın seyirciler, sizlerden yine özellikle rica ediyoruz ki bize e, yazabilirsiniz. Ekranda adresimizi görüyorsunuz. E, bu programı kullanırken karşılaştığınız sorunlar için, zorluklar için ya da çözümler için lütfen bize yazın. Dönüşler yapabilirsiniz. Kendi ürettiğiniz, e, kendi yarattığınız modelleri bizimle paylaşabilirsiniz, animasyonları. E, ekranlarımızda biz de sizinle birlikte e, onları tüm seyirciler için paylaşıyor ve izliyor olacağız. Bu hafta için de yine programın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir üç boyutlu dünya programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.